Hepinize merhabalar arkadaşlar, tekrar videolar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Bugünkü videomuz abicim hemen anlatıyorum. Bugünkü videomuz abi 24 saat boyunca toksik oynayacağız. Yani her şeyi delirten karakterler ne varsa onlarla oynayacağız. Mesela oyunda palyaço falan basıyorlar, o tarz şeyler yapacağız. İlk başta profilden başlamadan önce şu Brawl Pass'i açalım abi. Bayağı ilerlettim. Nerede 48'e kadar geldim, hatta dayanamadım, kredileri aldım. Keşke almasaydım ya. Videoda alırdık da koordinatı çıkardım bir an önce çünkü videoda oynamak için. 100 kupaya kadar kastım çünkü 100 kupadan sonra botlar gelmiyor ya, neyse. Şimdi şunları alalım, Star Wars hediyelerini diğer videoya saklayacağım. Güzel bir tane şeyimiz geldi. Bu arada konuşamadım. Bayağı altınımız olacak, çok iyi. Star Wars hediyelerini açmayacağım. Star hediyelerini diğer videoya saklıyorum. Sinirli bir tane emoji vardı. Oğlum şu elmaslar keşke hep gelse ya. Hiç bitmesin abi, baksana şuna. Abi çok iyi. Ver bakalım bana. Her şeyden ver aslanım. Teşekkürler. Şundan da alalım. Bu arada Allah, yıldıza bastım sandım. Yemin ederim ona bastım sandım. Bayağı bu arada bir şeyim olacak yani, onu da söyleyeyim. Altınlar da ver kardeşim. Oh, suyundan da koy. Koy koy kardeşim. Suyundan da biraz alalım. Çok iyi. Bu arada bayağı yıldız varmış ha. Şimdi fark ettim. Şundan da alalım. Çünkü profili biraz şey yapacağız. Kudurtacağız bugün yani ciddi anlamda. Burada da şunları alalım. Spreyimiz varmış. Onu da aldık Mandy'mizin. Bu arada Mandy'nin bir tane de kostümünü almış oluyoruz. Ben bilerek video başlamadan önce bir tane görev yaptım. Mandy'nin kostümünü de videoda alayım diye. Yani Brawl Pass videosu gibi bir şey oldu bu. Şöyle altınlarımızı da alalım. Bu arada 70, 98 oldu. 100 olmuyor mu kardeşim ya? Allah Allah. 100 olur ya tahminimce. Tamam, çok iyi. Ağlayan bir tane emoji var. Ne kadar çok emojisi varmış bunun ya. Ağlayan, Allah Allah. Neyse, altta bir şey kaldı mı? Altın kalmış. Ben bir şey kaldı diye sanıyordum. Bakayım başka bir şey kalmış mı? Tamam, full Star Wars hediyeleri kalmış. Okey. Bu arada daha çok büyük elmas var abi. Bu kadar mutluyum ki şu an bir sürü elmas olduğundan. Şunu da alalım. Onu da alacağım bu arada, kalbi de unutmadım. Kardeşim hadi ya artık bit de şu videoya geçelim. Bu arada bu emoji güzelmiş ha. Silah falan çevirdi, hoşuma gitti. Güzel. Baba yüzü geçtik artık. Hayırlı olsun vatana millete. Tamam, güzel, çok iyi altınlar verdi bu arada baya. Bir tane profil simgemiz var yani. Ben kullanacağımı zannetmiyorum da dursun. Abi kredi geliyor işte. Bak Mandy'mizi de çıkarmış olduk bu arada. Abi şunun güzelliğine bakar mısın be? Mega eşek arısı Mandy. Çok iyi. Şöyle şimdi seç diyelim hatta. 10 numara 5 yıldız, şunu da aldık mı tamam. Zaten bundan sonra çok bir şey kalmadı. Renk türleri falan kaldı. Bu altına bakar mısınız? Bir hiperçaz parası bu arada. Elmasa falan bakın. Şimdi profilimizden başlayalım. Buraya en çok delirten karakter olarak Miko'yu ben koyarım. Maymunumuzu koyarım. O kadar delirtecek bir tip ki. Alta bir düzenlemek amaçlı bir tane şuraya bir palyaçomuzu koyarım. O aradan bir çıksın abi. Palyaço olmazsa olması videonun. Yani palyaço her şeydir. Şuraya bir palyaçoyu koyduk. Şimdi buraya delirtecek bir tane tiplerden bir şey bulmak lazım. Ne koyabiliriz?
Delirtecek bir tip var mı ki aslında? Mesela buraya Cordinus Mordinus bir şey falan ya da ne koyabiliriz lan harbiden de? Şöyle bir bakalım. Kupa var. Kupa ne alaka? Baz var. Baz yapışınca var ya öyle bir delirtiyor ki adamı. İkinciye geçelim. Baz yapışınca var ya adamı o kadar delirtiyor ki o yüzden baz yani çok sinir bozucu bir şey. Abi şey var. Nerede o? Bir tane benim ardığım bir şey vardı. Nerede o ya? Kitty şöyle bir emojisi var. Aşırı iyi. Profili fotoğrafında abi şunu koyacağım. %100. Bak çok komik bir şey koyacağım. Nerede? İnşallah buradadır. Hadi git. Şunu bulursam var ya 10 numara 5 yıldız. Nerede? Kit neredesin lan? Bir tane Kit'in fotoğrafı vardı ya. Aa bu. Abi profile baksana tam kudurtmalık ya. Rengi de bu kalsın tamam. Ünvanım zaten. Ünvanım ne olsun? Ortamın havası biraz samuray yiyip güzeller güzel mükemmel sevgili türün tek örneği. Yani tam bu iyi şu an zihin hırsızı. Abi profile baksana tam kudurtmalık profil ya. Kitle bir de böyle yapıyor ya. Neyse bugün full toksik karakterle oynayacağız. Cordinus'lar o zaman günün ilk maçıyla başlayalım. Siz de o sırada videoyu beğenip de kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler diyorum. O zaman maçta görüşmek üzere. Bay bay. Evet bakalım kimler gelmiş. El Primo gelmiş. Oğlum Kenji Menji gelmiş. Dünya şöhretli biri gelmiş. Lili gelmiş. Tamam. Alamayacağımız bir şey yok kardeşim. Şimdi emojimizi basalım abi. Ben emojiler ayarlamadım ya. Allah'tan palyaço var da birinde. Diğerine dislike oldu koyacaktım da. Aha internet bir dakika çekmiyor. Abi bu niye her videoda internet çekmiyor ya? Benim şey kaderimde bu var herhalde. Seni şöyle biraz dürteceğim. Ne? O kadar çok vuruyor mu? Abi o kadar çok vuruyor muydu? Ya abi boşu boşuna kupa kaybettim ya. Ya o kadar çok vurduğunu ben bilmiyordum ya. 5 yüklüymüş. Benim de suçum var. Neyse. Şimdi diğer karakterimiz delirten bir tipimiz ne var burada? Baz. Abi yapıştık mı bitti. Şöyle bir daha oyna diyelim. Evet bakalım. Kimler gelmiş? Oğlum garip garip kişiler gelmiş yine ya. Poco Moco gelmiş, Nita gelmiş. Halledeceğiz ama. Bir dakika. Şimdi o Poco'ya aslında yapışırsam var ya çok iyi olacak da. Şöyle yapıştım. Abi niye donmadı mesela? Niye donmadı? Ben bunu donuyor diye almıştım. Çok iyi sen dondun. Lan kilimi çaldı. Kilimi çaldı ya. Şimdi pusu kuracağım. Gel bakayım. O gelecek ki. Bak geliyor burada. Onu Kenji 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 özür dilerim lan. Bir dakika tamam sakinim. Bir can doldurayım. Şöyle bir şarkı söyleyelim. Tamam ultim var. Bana hiçbir şey yapamaz. Şöyle bir şey yapacağım. Çok iyi. Oğlum bu efsanevi değil miydi? Ben bunu nasıl aldım? Colt nerede? Abi burada Colt'un olması lazım bir yerde. Aa Colt çıkmış.
Burada Colt yok mu? Şöyle bir palyaçoya basalım durmadan palyaço abi. Çarpı. Palyaçoya basmayı unuttum ben durmadan ya. Abi herkes savaşıyor, ben çalda duruyorum ya. Aa, burada bir tane. Şöyle bir palyaçoya basayım, ondan sonra öldüreceğim. Ne haber? Abi sen beni hesaplaşmaya bıraktın direkt ya. Lan kaybettim. Yapma. Lan nasıl gittim ben?
Senin tövbe estağfirullah.
Abi ben orada ona atmadım ultiyi. O ulti oraya nasıl duvara gitti? Ya yemin ederim abi çok saçma sapan şeyler dönüyor. Bu bazı garip zaten. Bazı bir garip bir karakter ya. Ben ultiyi adam atıyorum. Adam şeye gidiyor. O buraya gidiyor. Abi orada nasıl oldu ben de anlamadım da neyse. Tamam, diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz delirten başka neyimiz var? Abi Bull da çok fena da. Benim bence delirten daha iyi bir karakterim olan Shelly abi. Shelly. Acımıyor abi, baksana şu karaktere ya. Çok masum duruyor, tatlı duruyor ama acımıyor ya. Şöyle bir zaman bir daha oyna diyelim. Evet. O eş gelmiş. Şey gelmiş. Tamam alırız ya, ben çalıya girsem alırız. Ama çalda da öyle durmak olmaz çünkü Bull olduğu için benim bir ultim varsa her türlü alırım. O ne? 8 bit. Tamam. Bedava yük mü verdin? Engelli. Tamam. Ana. Sen ne yapıyorsun? Sen de ne yapıyorsun? Allah, ona bir tane vurayım. Lan nasıl oldu bu? Ayı geliyor, ayı geliyor, dur. Şunu bir temizleyelim. Şimdi risk atmak istemiyorum. Azıcık maçtaki gibi ayılar zaten. Öleceğim. Abi siz kapışın. Ben beleşlere konayım. Kanka bu nereden nereye vuruyor? Abi ultiyi nasıl attım? Ya bak bugün yemin ederim toksit video çekiyorum diye bir şeyler oluyor. Palyaçoya da basayım da şöyle. Sen artık bir git ya. Sen de git. Sen de git. Şöyle artık bir Allah. Ya ben nasıl öldüm ya?
Beni siz delirttiniz.
Ya 8 8 yürü git başımdan Allah aşkına ya. Ya adam bedava yüklere konuyor. Bu neyse 3'e girdik de en azından. Yani bu nasıl bir şey ya? Ya bir tane Allah'ın delisi geliyor bizi öldürüyor Allah aşkına ya. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi çıldırtmamak elde değil ya. Ya neyse. Kanka ben de artık bir çare bırakmadılar. Ben buradaki Miko'mu alırım baba. Saçımı tararım, şunu seç diyelim. Saçımı tararım, maymunluğumu yaparım. Şöyle o zaman oyna diyelim. Evet oğlum beni delirttiniz lan. Maymun istemiyordunuz da. Maymun çektim artık. Benden günah gitti. Manyak manyak adamlar gelmiş bu arada saçma sapan. Şöyle bir emojimizi basarım. Palyaçoyu da basarım. Ana lan sen ne yaptı şimdi? O ayıp değil mi? Şunları ben alayım abi. Babana selam söyle, hadi görüşürüz. Şimdi niye öyle şeyler garip garip bana şeyler yapıyorsun? Şöyle palyaço basayım da kudursun iyice de. Kudur! Kanka şu çarpıyı da basayım. Botsunuz oğlum. Kudur. Ağla. Ağla, 24 saat toksite oynuyorum ağla. O yüzden palyaço basıyorum. Yoksa palyaço basmam. Şimdi Allah'ın delisi gelecek, beni biri öldürecek. Lan aldı şeyler varmış. Seni şöyle bir videoya başlatalım. Bu arada bu ustaya çıkan da dikkat et. Oğlum bunun nasıl aksesuarları yok? Kaç sever lan bu?
Ne yapıyorsun lan sen? Moruk. Adamı böyle alırlar kardeşim, hadi bakayım. Adam var saldı. İstese beni öldürdü. Oo, son anda. Salak kendini göstermese şu an şey olacaktı da beni öldürecekti. Bu arada burada Bull var. Girersem adam değilim. Selam. Selam. Merhabalar. Selam, ne yapıyorsun? Allah. Bana atlarsın. Ultini kullan. Aa, sen öyle yaparsan ben sana şöyle maymunu basarım, palyaçoyu da basarım. Ağla. Ağla. Üstüme atlayamazsın ki. Sende o yürek yok. Ağla. Ay öldüm şu an. Gel artık ama. Ya bu hiper şarjı falan doldurdu bu. Garip bir şeyler yapıyor. Bu manyak bir çocuk. Manyak. Benim ultiyi almam lazım birinden. Bunu atlasan tekler diye korkuyorum. O yüzden atlamıyorum. Şurada bir yerde Bull var. Bull'la da uğraşmak istemiyorum. Tamam. Aynen. Aynen aynen. Beni aldın şu an ya. O beni sıkıştırmaya çalışıyor. Tamam. Mermim yok, gelme. Aa! Mermim yok. Helas. Salak mı bunlar? Abi bunlar ailecek salak herhalde ya. Yani bunlar oyunca salak. Anlamadım. Sen geri git başımdan. Abi Chester bana yürüyecek. Aynen aklımdan geldi. Lütfen sal beni ya. Bir daha vurduğu anda hoplasam. Şey, daha 5 kişi var. Seni şöyle bir aradan çıkaralım be. Sen çok yürüdün biraz da. Helalsin. Siz kapışın kapışın, ben maymunum. Benim işim bu zaten. Meslek meslek. Aa, salaklar kendini öldürdü. <laughs> Abi ben bunu palyaçoyu basmayınca ne yapayım ya? Abi hayatımda gördüğüm en beleş maçı aldım ya.
Bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerinde saydım da kalbim karıştırarak beni geliştirecek.
Adamlar kendini öldürdü abi, bu kadar da şey alınmaz yani ya. Saf alınmaz abi, bu ne ya? Adamlar kendini öldürdü bro. Yani daha ne yapayım? Hayatımda gördüğüm en beleş maçtı yani. Neyse ya, şimdi diğer karakterimize geçelim. Son karakterimiz abi ne olsun? Çıldırtan şöyle bir tane güzel bir güzel tatlısından bir tane karakter istiyorum abi. Bunu çekiyorum ya, o çekiyoruz o kaderi. Baba çektik. O zaman videoyu size bir adet beğenirseniz beni çok desteklemiş olursunuz. O zaman bununla maçımıza geçmek üzere. Bay bay. Böyle bir şey görmedim ben ya. Adamlar kendini öldürüyor vallahi. Bu nasıl bir şeyse. Neyse daha işime geldi. Bedava maç kazandım. Bedava 10 kupa. Neyse şimdi benim amacım şuraya girmek. Şu aksesuarı basalım. Bu adam ulti gelesiye kadar duruyor. Kanka girmemiş mi? Tamam. Tamam, bir tane aldık. Geri çekiyoruz. Bir tane aldık, geri çıkıyoruz. Selam. Oğlum burada kimse yok mu? Ben varım diye girmemişlerdir herhalde. Tamam, bunları alalım. Bunlar bana doğum günü falan hediyesi. Bulu oynuyorum diye hediye verdiler. Salaklar. Ben bir 4 yükü yapayım da sizi bir güzel yiyeyim.
Tamam. Güzel. Yüklerin hepsi bende. Oğlum 5 yük mü yapacaksınız beni? Kaç yük yapmak istiyorsunuz yani? Hayır bana fark etmez, her türlü öldürürüm de sizi. Oha, üstte bir şeyler döndü. Kanka bana dalsana lan. Palyaçoya basıyorum hadi lan. Bana dalsana lan. Bak bana dalsana lan. Hadi bana dal lan. Oğlum biri bana dalsın vallahi ya. Ya sıkılıyorum abi burada ya. Sıkılıyorum ya. Dal bana bak, bana manyak manyak emoji atma. Gelirim oraya, ev adresini bulurum bak çocuk. Bana manyak manyak emoji atma. Aa, korkudan çıktı. Tamam. Ulti istiyorum. Ben sadece ulti amacım şu an. Ulti alayım var ya, senin her şeyini yiyeceğim de. Merhabalar. Siz ne yapıyorsunuz efendim? Geri manyak. Boşu boşuna ip açacağız bastı. Allah'ın delisi. Hatta palyaço bastığımı görsün. Allah'ın delisi. Salak mısın kanka Allah aşkına biraz yani. Burada da Brawl Stars oynuyor yani, satranç gibi bir oyun abi, bu kadar da salakça oynanmaz yani ya. Adam Mortis gidiyor ulti atıyor ya. Sen kaçmayacak o. Hayır bazıları oyunu o kadar kötü oynuyor ki berbat ötesi oynuyor yani. Oğlum hepsi burada. Oo, topluca partim var. Kanka hop. Lan yürü git. Ben nasıl öldürürüm Mortis? Abi bedavaya kondu çocuk, inanamıyorum. Adam bedavaya kondu ya, kafayı yiyeceğim. Neyse dördüncü olduk. 5 kupamızı da aldık, şöyle çıkış diyelim. O zaman umarım video hoşuna gitmiştir. Videoyu beğenip de kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.